Merhabalar dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bir Days Gone videosuyla kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum, desteklerinizi esirgemeyin diyorum dostlar. Ve evet, kaldığımız yerden devam eden bir maceramız olarak Days Gone'da zombilere dolu bir şehirde yaşam mücadelesi verdiğimiz oyunumuzda mücadelemize devam edeceğiz dostlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Days Gone bilgisayar, PlayStation'dan bilgisayarlar uyarlanmış, oldukça güzel. 3D tarzında hoş bir... Evet, en son burada bırakmışız. Dalıp gitmişim diye bir görevimiz varmış dostlar. Gidelim bakalım. Dalıp gidelim bir. Nereye dalmışız? Neye dalmışız? Neresi bura? Abi kamptayız, tamam. Yoruldu. Hemen de yoruluyor. Evet. Öncelikle bu dalıp gitmişim. Bunu halledip sonra şey yapacağım. Şu satıcılarda falan yeni silahlar falan çıkmış, buna bir bakacağım.
Is your clutch.
Evet, oyunumuz Türkçe altyazılı bu şekilde dostlar.
I know what a clutch is.
Daha doğrusu menüler falan da Türkçe.
Do you want me to show you how to do this or not? Fine.
Ne diyor?
All right.
Ne oldu? Neyi hatırladık? Sanırsam karakterimiz bir hayale daldı.
It's fine. It's probably just a fire alarm.
Evet, hadi. Tamam, gerçek hayata döndük. Burayı da geçelim. Bu muydu görev? Dalmış gitmişim.
Taught English.
Şimdi tüccarlardan alabileceğim bir şeyler varsa alayım.
Hey, I heard.
Ya da satayım.
You know? I mean, what you did for us.
Oo, güven istiyor diyor.
The Rippers, all of them. I know you had to do it.
Sniper.
What else was gonna stop them, you know?
Kaynaklar.
What I'm proud of what I had to do.
Doldur.
You know that, right? I mean, it had
Evet.
Anything to me. I was here when I talked to my neighbor.
Bu işi satamadık. Şurada satacak varsa satalım.
Here now.
Hem güven artsın, güven istiyor.
When the Rippers hit us, I thought we.
Hepsini sat bakalım. Şimdi göreve bakalım önce. Ne varmış bakalım. Iron Man kampına dön mü? Ricky ile konuş. Ha, tamam. Ricky şuradaydı. Tamam, Ricky burada. Merhaba Ricky.
2 hours.
Jesus.
Geçelim. Kim bilir kaç ceset diye bir görev. Motorumu alıp devam edeceğim.
Aç kapıyı dostum. Şuradan yolu kısaltarak gidelim.
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Let me tell you, every cut. We are wide awake and we are watching. You see the truth of what I've been saying from the beginning. No one can get anything past us. We're the ones running the show now. Damn sight better than the feds ever did.
Oo.
Take a deep breath and hold it in.
Şunu da halledeyim.
Free men. No one can take that from you again. This is Bob Copeland for Radio Free Oregon.
Eyvallah. Hemen.
Believe the lies.
Yeah, I hope I'm feeling the pain. Who fucking is it? Fucking Jesse Carlos Williamson. Rest in peace.
Ne varmış burada bakacağız.
There's a big fucking horde here? Yeah, I remember. Thanks, Deacon out. Information, what information, O'Brien? What the hell can you possibly have left to say that I would give a damn about?
Arıyoruz bakalım neredeymiş bu Two-Dog. Nasıl fark ediyorsa. Yuh. Ne oldu? Sürü geliyor. Benim buradan kaçmam lazım. Yuh hu hu.
All right, Two Dog. Yeah.
Come on, you son of a bitch.
Devam edelim bakalım. Bizleri bizi nereye götürecek?
This'll help. There he is. Here's the generator.
Nereye gitti bu?
Could make something out of this. Need this more than you. Here we go. Guess you won't be turning in any more human ears as bounties, will you?
Motoru çok uzakta bıraktım ya. Motora ulaşmam lazım. Gel gel. İkisine beyinsiz. Yok lan ki gel.
Okay, I'm just gonna head back to the
Bas. <laughs> Aman ha. Geldim.
<sighs> Here's his knife.
Thank God. When Joe Haslin found out he came back, he was terrified.
Bunu da hallettim sanırsam.
I am so relieved.
Yeah, okay.
Geçtim bu görevi. Tamam. Enerjimizi fullleyelim şöyle. O'Brien'la buluş. Buluşalım bakalım O'Brien'la. Yakıtımız yeterli. Yeterli ya. 900 metre rahat götürür bizi.
Aç dostum kapıyı. Gece tabii daha çok zombi oluyor etrafta. İşte şu anda olduğu gibi de. Bas dostum bas. Bir an evvel varalım şu hedefimiz neymiş bakalım mı görelim.
Come on, come on, come on.
Bayağı bir zombi leşledik burada. Tamam, devam edelim şimdi bakalım. Bakalım ne varmış burada.
So what the hell?
Nero ile buluşuyoruz.
Maybe to recruit a few guys who I trust who, like me, aren't happy with what's going on.
Ha.
So why am I...
Or federal.
Sırayla ilgili bir ipucu daha bulduk. Güzel.
I don't have right. I don't give a shit about any of that. Boozer! Booze man, come back.
Yeah, Deke.
Hey, listen to me. A year ago, we were with Iron Mike. We were thinking about riding south. Boozer,
Şuradaki yerleşim biriminde evet yakıt var. Yakıt alsam o riske girsem mi?
Never lost hope. You always knew.
Bilmiyorum.
Never gave up. So what are you gonna do?
Benzinlik var.
no, Boozer. I don't know, but...
Ama kaç tane zombi var bilmiyorum.
God, if there's even a chance that she's right. Well, I gotta find her. Goddamn right.
Benzini doldurayım hemen.
Shit, I gotta go.
Hemen kaçacağım buradan.
Ricky and Addie need...
Tamam. Zombilerle uğraşmadım.
Damn it!
Bu nasıl bir hava öyle ya?
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. It has come to my attention that some of you are out there working with Nero.
Days.
Aç kapıyı dostum, aç.
Too many days.
The very same Nero we saw cut down a group of survivors not too long ago. The same Nero that abandoned us here in this shit 2 years past.
Nasıl bir hava çıktı böyle ya?
Some call these people fools, but I got a better name for them.
All right, let's see what the old man's got to say.
Traitor. And when?
Bir kere ilerlediğinde kuzey bölgelerine geçici olarak gidemeyeceksin. Onayla bakalım nasıl bir şeymiş. Ne oldu? Nomad takılmak. Allah Allah. Şimdi nomad takılmak ne onu anlamadım da. Takılalım bakalım nomad neymiş. Hı. Güzel bir mekan açıldı, böyle iyi oldu. Buzur'la görüşmek hikayeyi devam ettirerek Elon Musk'la güneye gitmeye, yani Lost Day'e geri dönmeye sebep olacaktır. Anladıysam Japon olayı. Konuşalım bakalım.
Uh-huh. Huh. Last winter, we were up on Farewell Ridge. We were watching the freaks. Thousands, thousands of them. I mean, too many to count.
Yeah, I remember.
All I could think was every one of us, man, woman, and child, are now homeless. Bunch of
Konuşmaya geçelim ya. Şimdi ne yapıyoruz bakalım.
Ready?
Yeah, Mike, I'm ready.
Nomad
Meet me at the gate.
dedi bu şeyi mi çıkarttık? Aa, zırhımızı değiştirdik. İsimsiz. Hala bir yere bağlı olmadan. O da iyiymiş. Gidelim bakalım.
Yeah, I want to get the hell out of here.
Nereye gidiyoruz? Takalım bakalım Nomad ne olacak böyle. Hadi sene ya. Bas. Motorun yavaşmış dostum.
Voice, Mike.
Fair enough. Come on, just follow me. This is it.
Ne yapacağız şimdi burada?
Mountain, on into the Diamond-like Valley. I wish you luck. Hope you're right about your old lady still being alive. She is. Well, maybe so. But you gotta ask yourself, Deke, is what does it matter if everyone else is dead?
Ne olacak merak ettim. Oyun mu bitiyor? Hikaye olarak. Şimdi ben oradaki şeyi mi bıraktım anlamadım ki. İnsan oradaki temizleme işini mi bıraktım galiba? Gidince göreceğim. Bakalım. Ne olacağını göreceğiz. Sarayı mı buluyoruz şimdi onu anlamadım. Herhalde saray bulacağız.
If you're out there, I find you.
Sarayı arıyoruz. Bulalım bakalım.
Mayday! No one's listening. Damn it, try again!
Aaaa! İyileştirene kadar bir yakalıyor. Ne kadar?
Yeah.
Oh, Jesus.
I don't know what we would have done without you, man.
Oh, come on.
Hey, okay, all right.
Yeah.
It's dead. It's cool.
Man of the hour.
Oh, God.
I'm Russell, Glenn Russell. This is Private Mullins. Rick.
Hey, Rick. I'm Deacon St. John. Did you say private?
Yes, sir. Just you can slow your roll, man. We'll let the captain deal with that, okay?
Aha.
Fine.
Ne oldu?
You got...
So,
Yeni bir bölgeye mi geçiyorum ben?
Militia? Look, man, all I know is they paid me.
Sanırsam orada oraya buraya arasında orada bir tampon bölge oluşturmuş ve oradakileri buraya almıyor yani.
You want me to salute and yes, sir? I salute and say yes, sir. How big's your outfit? Camp out here? You got 100, maybe more. Hard to keep track.
Ya o şehri diyelim.
Back at HQ, a whole lot more than that.
Ablukaya almışlar. Oradan çıkış izni vermiyorlar. Öyle anladım ben.
Any zero refugee camps, I think.
Silver Lake. Jesus, man.
Ne olmuş şunlar tüm yanmış ya.
Silver Lake's been gone a lot longer than that.
Yeah.
He came in across the salt flats, I think. He might know.
Hadi.
Captain?
Yeah, Corey. He commands the Diamond Lake outpost. We're almost there. This is it. It's Corporal Russell. Open up.
Bir dakika daldım <laughs> içeri, ben kapı açılır açılır. Açılır açılmaz bakalım.
Captain, sir, we had him. We did. Found his bike, still smoking.
I bet you lost him, huh?
No.
Name's Deacon St. John. Name's Corey. Derek Corey. Come on.
Yerleşmek gibi bir şeyden mi bahsetti?
So,
Koruyla yürü. Bakalım değişik bir...
hard to say. You lose track of time out there, you know? So, where'd you get the gear?
Baksana askerler çalışıyor. Geçelim bir an evvel.
Here.
That was my ring.
Yeni bir kampa mı geldik yani?
Take it from Sarah because she wouldn't have given it to
Bir haritaya bakayım ya. Aynen yeni bir harita. Oraya, aa. Evet. Diğer harita duruyor zaten de. Oraya geçmek gibi bir şey var mı? Varmış. Tamam iyi.
She's gotta be
Ben mutfaktan bir şey alayım. Tutacak bir şeyimiz yokmuş. Bakalım ne olacak.
somewhere. Maybe, right? Nope, not here.
Bakalım neler varmış.
Let's check this.
Studying theater at the community. Okay then.
See ya.
Bakalım burada iyi silahlar olması lazım aslında. Sonuçta askeri kamptayız bakalım.
Around here?
Tamam burada işe yarar bir şey bulamadım.
Sarah? Sarah, you in here? Shit, not here. Cute. Oh, God damn it, she's not here. She's not here, but... Right, yeah, it couldn't be that easy. Now, could it?
St. John, are you on this channel? Corporal Russell said you had a radio.
Yeah, I'm here.
Meet me at the gate.
You still coming?
Ready when you are.
So you put a lot of work into this.
Yeah, some.
Gidelim bakalım nereye gidiyorsak kendini kanıtla.
Yeah. Yeah, I can ride.
Do you want to join the militia?
Uydurak bakalım ayak.
That means that the timber was cut.
Before it was burned.
You got a good eye. We call it the dead zone. We use the timber to build our barricades, then burn the slash. From the outpost, we can see a horde coming long before it reaches us.
And what? You're gonna burn all the buildings too, so the newts and the swarmers have nowhere to sleep?
You know your freaks, huh?
Like I said, I've been out the ship for a long time. So that's your plan, huh? The militia, I mean, to burn everything to the ground?
We're fighting to let you join. We'll fill you in. So, Silver Lake. You asked about survivors. You looking for someone?
No, this far. No bounty's worth that.
Nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun benim dostum ya?
This is it.
Karların içinde soğukta. Uy.
Taylor was his name?
Yes, sir.
Yeah. Take him to the colonel. I'll be there in 1800.
Sir?
Military time, Corporal. You're supposed to know this by now.
Oh, yes, sir.
Where do we start?
It's been snowing, so there won't be any boot prints. Come on, I want to look inside the cabin.
Okay, I'm following you.
Can use this. <clears throat> You said he stole rations, ammo?
Yes.
<sighs> This is an MRE. It's half-eaten, so looks like your men rode up on him when he wasn't expecting it. His bike's still out front, which means that he went out the back.
Bayağı bir şey topladık da.
Wait, over here.
What'd you find?
The fence has been cut.
Bakalım.
And no rust.
So it was cut recently.
Yeah, come on, this way.
Gidelim bakalım bir sürmeye.
Hey, hold on for a second. Look, over here.
Burada bir şey bulduk.
Yeah, we're in luck.
Ayak izi. Başka.
Wait, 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 hold up.
What, you find something?
Burada da tüfek boş kovanları.
Yeah, shell casing recently fired. He stopped to shoot at something. Come on, down here. Hold up, hold up. Go on, get out of here.
What are you doing? That ever work for you? Yelling at a wolf?
Yeah, depends
On what?
on how hungry it is.
Look out! More wolves!
I see him. That's the last of them. Yeah. Yeah, it looks like it. Nice work.
Şu etleri toplayalım, lazım bunlar bize.
Yeah, neat.
Dur dostum, satarım ben bunları.
I want to take a look at this thing. Looks like the MREs weren't enough for your man. Clean gunshot right through the head.
Yeah, the wolves must have heard the shot. Decided they wanted it more than Vasquez.
Yeah, the rest of the pack came at us from back that way, from the east.
You think they chased off Vasquez, leaving one to guard the carcass?
That's my guess.
Hadi.
Let's see if you're right.
Evet dostlar, Days Gone PC ya bilgisayar Türkçe. Videomuzun daha yavaş yavaş sonuna gelirken sağlıcakla mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla mutlu kalın. Bu videomuzun da bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.